Hatay'da traktör şoföründen ilginç yöntem. Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde bir traktör sürücüsünün sıra dışı taşıma yöntemi, trafikte görenleri şaşkına çevirdi. Hem güldüren hem de düşündüren olayda, sürücünün pratik çözümü izleyenler tarafından cep telefonuyla kaydedildi. Traktörün arkasına tarım ekipmanı takılı olmasına rağmen, bir römorku da taşımak isteyen sürücü, bu durumu ilginç bir şekilde çözmeye çalıştı. Römorku traktörün ön kısmına bağlayan şoför, traktörü geri geri sürerek ilerledi. Tarım aparatı önde, traktörün önü arkada, römork ise ön tarafta olacak şekilde trafikte hareket eden sürücünün sık sık geriye dönüp kontrol ettiği görüldü. Cep telefonuyla kaydedilen bu görüntü, Türk insanının pratik zekasının bir örneği olarak değerlendirilirken, aynı zamanda güvenlik açısından düşündürdü. Traktör sürücüsünün, trafik akışını tehlikeye atmadan yoluna devam ettiği belirtilse de bu sıra dışı yöntem, yoldan geçenlerin dönüp bir kez daha bakmasına neden oldu. Olay, sosyal medyada paylaşılmasının ardından kısa sürede dikkat çekti ve birçok kişi tarafından yorumlandı. Hem yaratıcı hem riskli olarak değerlendirilen bu durum, Türk insanının sıra dışı çözümler bulma konusundaki yeteneğini bir kez daha gözler önüne serdi.